Düşün bakalım ne dersin? Dedi ki babacığım sana emrolunanı yap. Çocuk babasıyla özdeştir. Böylece o ancak kendi kendini boğazladığını gördü ve onu yüce bir kurbanlık fidyesi karşılığında kurtardı. Dolayısıyla insan suretinde ortaya çıkan kimse koç suretinde ortaya çıktı. Babayla özdeş olan kimse çocuk suretinde, bilakis çocuk hükmünde ortaya çıktı. O bir tek nefsten ve nefsten de eşini yarattı. Nisa suresinde geçen bu ayet ile bu durumda o ancak kendi nefsiyle evlendi. Binaenaleyh eş ve çocuk ondandır. Sayıda çokluk, çoklukta emir birdir. Burayı açıyor Davud el-Kayseri. Düşün bakalım ne dersin? Yani ey hak yolunun yolcusu, birlik ve çokluğa, toplu ve ayrı ayrı hale dair görüşün nedir? Sadece birliği görüyorsan, ikilik ortadan kalktığından dolayı sadece hakla berabersindir. Birliği görüyorsan tevhid ediyorsun. Dolayısıyla ikiliği kaldırdın, çokluğu. O zaman hakla berabersindir. Sadece çokluğu görüyorsan, sadece o zaman yaratıklarla berabersin. Birliği çoklukta gizlenmiş ve çokluğu birlikte yok olmuş görürsen, iki kemali birleştirmiş, tam bir itidal oluyor işte. Ve iki güzellik makamına ulaşmışsındır. Ne şekilde? Birliği çoklukta gizlenmiş, çokluğu birlikte yok olmuş görürsen. Kamil olan görüş budur diyor. Sonra devam ediyor İbn Arabi'nin sözünden. De ki babacığım sana emrolunanı yap. Burayı açıyor şimdi. Manevi yolculuğun kemale ulaştıran şeyhle olan ilişkisi, yani bunu şimdi şeyh ve şeyhle mürit ilişkisiyle baba oğul ilişkisine atıf yaparak anlatıyor. Manevi yolculuğun kemale ulaştıran şeyhle olan ilişkisi evladın babasıyla olan ilişkisi gibi olduğundan şeyh sözü İbrahim'in, Allah'ın selamı onun üzerine olsun, oğlu ile olan hikayesine getirmiştir. Müridin şeyhine söylediği sana emrolunanı yap sözü şeyhine teslimiyetinden ibarettir. Ve şeyhin fiilinin kendi nefsinden değil Rabbinden olduğuna işarettir. Çünkü şeyh manevi yolcu ile Rabbi arasında bir aracıdır. Baba ile çocuk arasındaki hakikat, yani insanlık hakikati, birliği sebebiyle çocuk babasının varlığının bütün cüzlerinden taştığından dolayı ve onun bir cüzü olması nedeniyle, çocuk babanın bir cüzüdür diyor, parçasıdır. Çocuk babasıyla özdeştir dedi.
Her ne kadar belirlenmişliği ve özelleşmişliği yönünden babasından başka ise de çocuk babasıyla özdeştir. Ve böylece o ancak kendi kendini boğazladığını gördü. Yani boğazlaması benliğinden yok olmasının suretidir. Ve devam ediyor. Ve onu yüce bir kurbanlık fidyesi karşılığında kurtardı. Şeyh kurbanlığı yüce olarak nitelendirmiştir. Zira kurbanlık suretinde ortaya çıkan tam yüceliğe sahip olandır. Sonra bu sırrı ortaya çıkarmak için şöyle demiştir. Dolayısıyla insan suretinde ortaya çıkan kimse koç suretinde ortaya çıktı. Yani bu koç suretinde ortaya çıkan bütün insan suretlerinde ve başka suretlerde ortaya çıkan ile aynıdır, özdeştir. Çünkü külli hakikat külli bir belirlenim ile belirlenirse türlerden bir tür olur. Cüzi bir belirlenim ile belirlenirse bireylerden de bir birey olur. Dolayısıyla bir türün bireyinin belirleniminde ortaya çıkan bir başka türde ve bireylerinde ortaya çıkan ile özdeştir. Nitekim hayvanlık hakikati insanlık suretinde ortaya çıktığı gibi atlık, koyunluk suretinde ve ikisi dışındaki suretlerde de ortaya çıkar. Hayvan olmaları itibarinden onlarda da ortaya çıkar. Şu halde o nefsini nefsinden aşağı bir şeyi fidye vererek kurtarmış değildir. Zira aşağı olan üstün olana fidye olmaz. Babayla, evet burada aşağı bir şey vermedi diyor. Yani koyun, koç kurban etmekle yani kendi nefsinden aşağı olan bir şey vermedi. Nihayetinde insan suretinde ortaya çıkan koç suretinde ortaya çıktı derken bunları özdeşleştirdi. Hakikatleri, her şeyin hakikati hak olması itibarıyla baktı. Bunları özdeşleştirdi. Babayla özdeş olan kimse çocuk suretinde bilakis çocuk hükmünde ortaya çıktı. Yani ilk başta baba suretinde ortaya çıkan sonrasında oğul suretinde ortaya çıkmıştır. Ki o da bütün mazharlarda gerçekte görünendir. Sonra şeyh bu ifadesinden caymış ve şöyle diyerek oğulluk hükmünü ispat etmiştir. Hayır, bilakis çocuk hükmünde ortaya çıktı dedi. Yani çocukluk mertebesinin ve hükümlerinin suretiyle ortaya çıktı. Çünkü çocuğun ve babanın sureti insanlık tür hakikatinin birliği hükmüyle birdir. İnsan olması bakımından çocuk da baba da birdir diyor. Çocukluk ve babalık hükmündeki başkalık ise bireylik suretindedir. Yani ona çocuk, ona baba demen bireylik suretinde ayrışır. Başkasında değil.
O bir tek nefsten de eşini yarattı. Bu durumda o ancak kendi nefsiyle evlendi. Binaenaleyh eş ve çocuk ondandır. Sayıda, çoklukta emir birdir. Havva'nın Adem'in Allah'ın selamı üzerine olsun özünden yaratılmış olması şeyhin anlattığı konuya uygun olduğundan şeyh söylediklerine delil getirmek için sözü Havva'nın yaratılışına getirmiştir. Zira Adem ve Havva'yı aynı hakikat birleştirir ve her birinin diğerinden belirlenip ayrılması ikisini ayrıştırır. Dolayısıyla birinci itibara göre Adem suretinde ortaya çıkan Havva suretinde ortaya çıkan ile özdeştir. İnsan olması bakımından. Ve şeyh bununla babayla özdeş olan kimse çocuk suretinde bilakis çocuk hükmünde ortaya çıktığı sözüne delil getirir. Zira Havva Adem'in çocuğu olarak isimlendirilmese dahi, Havva Adem'in çocuğu olarak isimlendirilmese dahi o da Adem'in çocuğudur. Çünkü ondan çıktı. Şeyhin bu durumda o ancak kendi nefsiyle evlendi ifadesi, böylece o ancak kendi kendini boğazladığını gördü. Adem'in hakikati eş ve çocukta ortaya çıktığı için, Adem'in hakikati hem eşinde, çünkü kendinden çıktı ve çocuk da kendinden çıktı. Eş ve çocuk da ortaya çıktığı için eş ve çocuk ondandır, yani Adem'dendir ifadesine delil getirmiştir. Bunun için bunu ifade etmiştir. Tıpkı birin sayıda çoklukta ortaya çıktığı gibi. Evet, burada anlattığı mevzu karışık gibi görünse de konuyu işlerken anlattık ya, kısaca özetleyerek geçtik şimdi burada.
Aslında.
Aslında karışıklık yok. Burada Davut el-Kayseri detayla açıyor yani. Biraz da mantık çerçevesinde akıllara tamamen meseleyi oturtarak delilleriyle ifade etmiş oluyor. Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri'nin sözünü daha anlaşılabilir olması için açmış. Buradan meseleyi anlamış olduk. Çocuk da babadan, babadan çıkmıştır. Havva da Adem'den çıkmıştır.
Annesi.
Dolayısıyla bunların hepsi özde birdir diyor yani.
Dolayısıyla hepsi.
Dolayısıyla bu bakış açısıyla bakıyor diyor şeyh bu konuya. Onun için böylece o ancak kendi kendini boğazladığını gördü derken, halbuki oğlunu boğazlıyor ama kendi kendini, çünkü oğul kendisi olduğuna göre kendi kendini boğazladığını gördü. Bu manayı oturtuyor oraya.
Hakikatte her şeyin Allah'tan olduğunun da bir açıklaması gibi. Hepsi yani.
Açıklaması oluyor. Tabii hepsinin hakikati birden.
Aynı.
Zaten burada İdris faslında dikkat ettiyseniz birden çıktığını, bütün çokluğun birden çıktığını gerek sayısal olarak anlattı, gerek işte Hazreti İbrahim'in Hazreti İshak'ı kurban etmesi mevzusundan hep birden, her şeyin birden çıktığına bağlıyor bakın.
Evet, birden. Evet, evet, evet.
Kurban meselesinde neyi bağladı? İşte çocuk babanın aynıdır dedi. Yani birden çıkmıştır. Hazreti Adem'den Havva çıktığı için aslında evlendiğinde kendi nefsiyle evlenmiştir dedi. Gene birden çıktı. Matematiksel olarak anlattı. Bütün her şey bir sayısından çıkar dedi. Bir sayıların bir araya gelmesiyle sayılar çıkar dedi. 20 mertebeden. Burada aslında tevhidi gene ifade etmiş oldu.